Merhaba arkadaşlar. Bugün Mayıs 26. Yine Rebelde buğdayın bulunduğu tarladayız. Geçenki videomuzda 170 gün diye yanlış bir rakam söylemiştim. Şu anda 145 gün oldu. Şu anda son nitrat azot gübresinin uygulamasını yapıyoruz. Bu buğdayımızı işlemlerini daha önceki videolardan merak edenler izleyebilir. Şu anda 145 günlük süreci tamamlamış olan Rebelde buğdayımız. Toprak yarın akşam için bir yağmur gösteriyor. Toprak çatlamış. Susuzluk baş göstermiş. O kadar aşırı yağmurlar yağmasına rağmen şu anda su ihtiyacı gösteriyor. Yarın akşamki yağmur es geçerse, yağmazsa yağmurlama, sulama yapmayı planlıyorum. Umarım yağmur yağar. Yağmurlamaya ihtiyaç kalmaz. Ama yarını bekleyeceğiz. Yarın akşamki yağmur yağarsa geçiş yağmuru gösteriyor. Hem gübremizin erimesine faydası olacak, hem de bu mevcut toprakta bulunan çatlamayı, susuzluğu engellemiş olacak.